Sevgili hemşerilerim günaydın. Bugün yine yoğun bir kar yağışının ardından sabah işbaşı yaptı ekiplerimiz. Gece yine tuzlama ve temizlik çalışmalarımız ana yollarda devam etti. Bugün tüm ekiplerimiz sahada. Özellikle ana arterleri açmak için çalışıyoruz. Mahalle aralarını ana arterler bittikten sonra geçeceğiz. Tuzlamalar maalesef bu kar yağışında etkili olmuyor. Lütfen evlerinde olanlar, özellikle araç kullanmakta sıkıntı çekenler yola çıkmasınlar. Çıkacaklar mutlaka araçlarına zincir taksın. Ana yollarımız şu an için trafiğe açık ama malumunuz bu yoğun karda tamamen açamıyoruz. Ulaşımı sağlayacak şekilde açtık. Onun için tedbirli olalım. Araçlarımızda zincir bulunduralım. Trafiğe mümkün olduğunca çıkmayalım. Acil işimiz yoksa evimizde kalalım diyorum. Biz çalışıyoruz. Bugün umarım akşama kadar bütün yolları açmış olacağız gönüllülerimizle beraber. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.